Goodbye motherfucker!
Rutin kontrol.
Oğlum sen ne bakıyorsun ters ters iki saattir?
Kim?
Sen Mia'ya mı bakıyorsun?
Bir kimliğinizi alayım.
Bakayım. Baktım, ne olacak?
Sen iki saattir şu kıza bakıyorsun.
Hadi.
Hayırdır?
Beyefendi kimliği alabilir miyim?
Bir saniye kardeşim dur ya.
Baktıysam ne olacak?
Sen iki saattir niye bakıyorsun?
Diyelim ki baktım.
Lan sapık sapık ne bakıyorsun ki sen iki saattir?
Belki beğendim, ne olacak?
Ne demek lan ben?
Tam kontrolden sonra yapın kavganızı.
Güzel kız.
Oğlum bak seni boğarım lan burada.
Hadi bu.
Beyefendi.
Beyefendi kavganızı sonra yapın.
Oğlum
Ne hayırdır?
Sen hayırdır lan?
belanımızı arıyorsunuz oğlum. Bak polis var burada, benim
Hayır.
Belanı var
canımı sıkmayın.
Belki arıyorum, ne olacak?
Sen iki saattir sana bakmıyorum Mia bu.
Ne oldu burada ya?
Tamam.
Bakıyorum.
Hayır.
Tamam, şu gerginliği bir sonlandıralım.
Bir dakika memur bey ya.
şahsın bir kimliğini kontrol etmek zorundayım.
Ne, ne gerginliği şimdi? Ben onun kimliğini var ya yediririm ona ha.
Ne oluyor ya?
Tamam Sıkıntı yok.
Hadi yedir.
Bir, bir, bir saniye.
Buradayım, yedir.
Bir açalım arayı. Arkadaşlar alalım. Girin koluna beyefendinin.
Bak oğlum, harbi- Harbi kafayı vururum sana bak. Polis polis dinlemem ha.
Vursana hadi.
Girin.
Oğlum bak konu benim sevdiğim kadınsa herkesi yakarım lan burada.
Belki senin sevdiğini ben de sevdim, ne olacak?
Tamam. Şu muhabbeti bir sonlandıralım.
Oğlum sen kimin- Sen kimi seviyorsun lan?
Sakin olalım.
Seni sevdiğini.
Lütfen. Beyefendi, lütfen.
Oğlum, A- açılın lan, darlamayın beni.
Tamam, tamam, Tamam.
Oğlum bana bak.
Tamam, burada yapmayın böyle şeyler.
Güzel kadın.
Uzaklaşın birbirinizden.
Oğlum Altan al lan bu çocuğu. Amına koyarım seni.
Gir koluna, gir.
Hayır.
Ya ne demek gir koluna? Bir dakika memur bey, dallamayın bak beni.
Tamam, sakin, sakin, sakin.
Bak benim sinir hastalığım var yemin ediyorum.
Hayır, ne olacak?
Kon- bir de dallamayın bir.
Lan ileri geri konuşma,
Lan ne olacak, ne olacak? Söylesene.
Beni, beni dallamayın.
sikmeyeyim belanı ha.
Hayır, konuşursam ne olacak?
Hayır oğlum bak sen sen ne serseri misin oğlum sen?
Gel bu tarafa bir gel. Tamam beyefendi. Sizin de başınız yanacak. Biraz uzaklaşın.
Evet.
Şu kimliğimizi kontrol edelim.
Ya benim başım niye yanıyor ya?
Ya dur bir, ne olacak, ne olacak?
Benim başım niye yanıyor? Memur bey bir şey söyleyeceğim. Siz böyle mi müdahale ediyorsunuz insanlara?
Evet böyle müdahale ediyoruz.
yasal-
Şu an bir kimlik kontrolü yapmam lazım. Bir ihbar aldım bölgeden.
Ya yaparsın ki- Kimlik
Bir bırakın.
Ya bir dur, ne olacak?
kontrolünü.
Ne olacak?
Beyefendi bir saniye gelin. Kimlik
Şu adamı
Ya bak bana dokunma.
kontrolünden sonra işte-
Tutun.
Memur bana dokunma.
Lütfen beyefendi.
Beyefendi,
Zorluk çıkarmayın.
Bak rap- raporluyum ben.
Lan.
Dur ulan o benim lan o. O benim oğlum o benim. Bırakın dur onu, onu ben indireceğim.
Hop, hop, hop.
Oğlum sikerim lan belanı seni. Sen benim karıma mı bakıyorsun lan? Sen benim kız arkadaşıma mı bakıyorsun? Amına kodumun çocuğu. Orospu çocuğu seni. Yakalayacağım lan seni. Amına kodumun oğlu yakalayacağım seni.
Lan binin araçlara, bin araçlara, bin bin bin.
Açılmıyor açılmıyor.
Orospu çocuğuna bak ya.
Bin araçlara.
Abi sıkıyor.
Orospu çocuğu.
Oğlum bulun lan onu bana. Altan kim lan o çocuk?
Abi hallederiz, abi hallederiz. Geç arabaya geç.
Beyefendi duva- duvara yaslan.
Orospu çocuğuna bak.
Duvara yaslan.
E beni ne duvara yaslıyorsun sen?
Duvara yaslan.
Al yaslandım al duvardayım al. Al. Kelepçeyle götür lan. Bulacağım lan o herifi şerefsize bak.
Birleştir ellerini arkada.
Bir dakika ne oluyor ya?
Mia çekilin
Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor?
Ya beni niye kelepçeliyorsunuz kardeşim?
Donovan inci
Adam laf atıyor, şey yapıyor.
Saruhan Bey, ellerinizi arkada birleştirin.
Donovan en araç.
Beyefendi, bölgeden uzaklaşın, şu an tutuklama yapıyorum gördüğünüz gibi.
Ya tamam çocuklar açılın siz de başınızı belaya sokmayın ya.
Neyin
Şey
Açılın tamam ne yapıyorlarsa yap.
Kendim için demiyorum.
Al lan yavaş yavaş. Al kelepçeledin ne oldu?
Bir şey
Me- memnun oldun mu şimdi? Durduk yere olay çıkartıyorsun. Altan o çocuğun adını bulun bana.
Gel, gel. Gel buraya.
Ya bir şey diyeceğim de burada mağdur olan
Abi,
Tamam, kapıyı açar mısın?
Hani kaçanı, kaçanı
var yani.
Tamam ben
kovalamıyorsunuz.
<laughs> Polisler trigger şu an.
O büyük ihtimal.
<laughs> Tel telsiz kullanıyor ama mala bak. <laughs> Miko arabada kaldı. <laughs> Çok güzel. Şu an çok güzel. Ya hapse girmeyelim. <laughs> Orada diyorum ki bırakın o adam benim diyorum. Benim sevdiğim kadına bakıyor diyorum. Hala orada polis adamı tutmaya çalışıyor. Ben indireceğim lan onu.
Sakin ol Sarım da yaptığınız çok saçma değil mi şu an?
Ya bırak neyi alıyorlar.
Vallahi bir ihbar geldi, ona göre geldik biz.
Ulan ihbar geldi, adam kaçtı gidiyor, sarıyı alıyorsunuz, çok saçma.
Tam çavuş arkasından gitti.
Çavuşunuz neyse.
Lan olay ne tam olarak?
Efendim?
Ben kaçırdım olayı da. O an içeri girmeye çalışıyordum ben. Ne oldu?
Ya ihbar geldi.
Kişi neden alındı Tamam.
Aranan bir kişi vardı. İhbar geldi, ona geldik.
Yok yani kişi neden alındı? Bu Saruhan Bey mi aranıyor?
Altan.
Efendim abi.
Arabayı alın lan bak git söyle ver şey yapmasın.
Tamam.
Ee, Saruhan Bey avukat talep edin, ben geleceğim.
Ya.
Tamam avukat talep ediyorum.
Tamam.
Haklarını okuyayım mı önce sonra talep edersin. Dedim yetmiş altı kod altı on on yirmi üç merkez departmanı. Beyler sessiz kalma hakkına sahipsiniz. Söyleyeceğiniz her şey mahkemede aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkına sahipsiniz. Avukat, avukat tutacak yeterli maddi gücünüz yoksa devlet sizin için atayacaktır. Haklarınızı anladınız mı?
Anladım, avukat istiyorum.
Anlaşıldı.
Anlıyorum.
Diğer beyefendi.
Fakat üstümüze dikkat edersiniz, bir daha beyler demezseniz sevinirim.
Tamamdır, özür dilerim.
<laughs>
Haklarını anladın mı?
Anladım.
Edim yetmiş altı on yirmi dört merkez departmanı
Ya abi bize ne oldu gene ya? Biz en son not tutuyorduk, para hesabı <laughs> yapıyorduk. Ne oldu kardeşim ya? <laughs> Olumsuz diyecek, onlar açacak. Sultan iki <laughs> yok ama. Bu arada şi- bir şey söyleyeceğim.
Gelin benimle.
E,
Şu duvara yaslanın. Prosedür gereği üstünüzü aramam gerekiyor.
A J şey yaptı mı? Teaser yedi değil mi o? Asker be. <laughs> Amına koyayım. İhbar edeni buluruz. Yedi mi? Ha. <laughs> Ya ben şeye gülüyorum. Ben şu an Miko'ya gülüyorum hala. Miko içeride gitti bir şekilde. Ay. Yok bugüne kadar teaserlar yiyip neler yapanlar oldu lan. <laughs> Onu bir yorumlarız şimdi dur. Ben çok eğlendim niyeyse ya. <laughs> Şimdi bir de hemen hemen şeyi alıyor fark ettin mi?
Üzerinizdeki iletişim aygıtlarına el koydum. İşimiz bittikten sonra tekrar vereceğim.
Siz gelin benimle.
Beni yanlış yere aldınız, haberiniz olsun.
Elinizi kaldırır mısınız?
Güzel tiyatro döndü vallahi. Hayret bir şey ya. Yani inanamıyorum size ya. Bir de ters kelepçe vurdunuz. Ayıp değil mi ya?
Beyefendi, bir çavuşun üzerine atladınız, farkında mısınız?
Ya kardeşim ben orada bak sinir hastasıyım diyorum. Kitlenmişim benim sevdiğime bakan kadına. Adam hala götürüyor. Bırak bir konuşacağım adamla diyorum. Kimlik kimlik diyor hala ya.
Biz salacaktık e, gerekli kontrolü sağ- sağladıktan sonra. Siz çavuşun üstüne atladınız yani. Sizin de iletişim aygıtlarınıza el koydum. İşimiz bittikten sonra tekrar iade edeceğim, bilginiz olsun.
Tamam.
Henüz üst aramasını gerçekleştiriyoruz.
Ulan yok işte bir ekmek var bir çakmak var lan.
Tamamdır, benimle gelebilirsiniz.
Helikopter çıkardılar bu arada. <laughs> Bak şu an daha ev olsaydı purpur şey ama purpur nereden çıktı lan? Chat'te purpur okuyunca.
Gelin böyle.
Ee, çavuş sorguya gerek var.
Şimdi hiç sorun çıkarmamamız lazım.